Hap tabii ki hani ilaç. Arkadaşlar, ilaç dediğin şey doz bağımlı bir şeydir. En önemli olan şey dozudur. Normal tedavi edici dozda her şey ilaç olabilir. Fazla dozda her şey zararlı olabilir, zehir olabilir. Doğum kontrol hapları günümüzde piyasada çok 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 azaltılmış dozda östrojen içeren preparatlar var eczanelerde. Bunların vücuda zararlarını ben bilmiyorum açıkçası. İlaç dediğiniz şeyin etkisi yan etkisi olur tabii ki. Biz beklenen etki yan etkinin önündeyse onu alıyoruz, kullanıyoruz. Doğum kontrol haplarının da elbette yan etkileri var. Genellikle bu yan etkileri ilk kutuda yapıyor. İkinci kutudan itibaren pek kalmıyor. En sık gördüğümüz yan etkiler mide bulantısı, şişkinlik, baş ağrısı, belki halsizlik, kabızlık, ishal, böyle herhangi bir başka bir ilaç aldığında da olabilecek olan bir yan etkiler genellikle ikinci kutudan sonra çok geçerek azalıyor. Ama doğum kontrol hapının vücuda zararı dediğinde öyle bir dosya yok benim zihnimde. Doğum kontrol hapının vücuda zararı gebe kalmamak olabilir. Onu bir zarar olarak düşünüyorsan. Uzun süreli doğum kontrol hapı kullanımının da öyle bir yan etkisini de bilmiyorum ben vücuda. Şunu yapıyormuş, öyleymiş falan diye. Doğum kontrol hapı kanser ilişkisi biraz derin bir konu. Böyle Reels'ta falan anlatabileceğim bir şey değil de. Bu soruyu düşünen kadın biraz internette gördüklerini ve ön yargılarını değerlendirse iyi olur. Ben çünkü bir kadın doğum uzmanı olarak öyle bir zarar bilmiyorum. Biliniyor dediği neyse onu ya da bana net olarak sorulursa bu soru daha belki net cevap verebilirim.